Bu haftanın sonu yayınladığım altıncı videomla merhabalar arkadaşlar. Tekrar şimdi e, stratejimle ilgili daha önce birinci videomda bahsetmiştim. Neler yaptığımı, nereye, e, nasıl hisse aldığımı. Bununla ilgili ilk videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim hemen hisselerimi tanıtmaya. Mepet e, elimde olan bir hisse mi diye hisselerimi tanıtma derken bu sanki elimde yoktu diye hatırlıyorum. Evet, Mepet elimde olmayan bir hisse arkadaşlar. E, ama nakit varlığına geçebileceğim hisse mi ona bakalım. Mepet'te evet aslında benim tamamen tarzım olan bir hisse değil. Düşenin düşün yani şuraya kadar aslında benim bir hissem sayılabilirmiş şu bölgeye kadar ama şu çıkış yaptıktan sonra benim aradığım hisse pozisyonu değil ama olumlu mu veya olumsuz mu onu değerlendirelim. Mepet'te arkadaşlar omuz baş, şunu da omuz diyebilirsek eğer ki der miyiz demez mi bilmiyorum ama büyük ihtimal şuradan bir yaparsa sıkıntılı. Ama olumlu tarafı ne? Hacim yok arkadaşlar. Yani bu hacimin olmaması bunun aslında bir hareketliliğe hazırlandığının anlamına geliyor. Yani birileri bekletiyor, almak istemiyor, satmak istemiyor. Ama ya yukarı ya aşağı patlar diye düşünüyorum. Buraya baktığımız zaman sert hareketler yapacaktır. Onu ben size söyleyeyim. Çok uzun sürmez. Peki buraya baktığım zaman ne gözüküyor arkadaşlar? Hacim zaten beş yüz bin lot civarında. Yani çok da kötü bir hacim yok aslında açıkçası baktığınız zaman ortalama hacimde. Daha önce milyon lot hacimlerdeymiş. Şimdi e, Ichimoku'da e, bir kırmızı bulut yakmış, aslında yükseliş trendinin kısmen de sonlandırdığı anlamına geliyor gibi. Peki daralma söz konusu olabilir mi? Ha bir de şunu diyeyim. Bir önceki dipten aşağısına kapatmış. Bu da olumsuzluk. Hacim olarak olumsuzluk. Açıkçası buraya baktığım zaman da çok olumlu bir şey göremiyorum. Kendi e, stratejime ve portföyüme göre baktığımda çok da olumlu bir şey göremiyorum bu hissede. E, peki diğer indikatöre bakalım, onlar ne diyor arkadaşlar? Diğer indikatörler de sadece şurada bir bakalım pozitif uyumsuzluk çıkacak mı? Bizim için bir umut vaat edecek mi? Onu bir kontrol edelim arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman şu pozitife doğru gidiyor. Peki aynı dönem aralığında hangi aralıklar arkadaşlar bakalım. Bu neymiş? E, altıncı ayın üçü. altıncı ayın üçünden itibaren bir e, çizgi çizmeye çalışalım. altıncı ayın üçü. Evet şurada. Çok da pozitif uyumsuzluktan bahsedebileceğimiz gibi durmuyor arkadaşlar. Şuradan baktığımda yani e, aslında çok da şey değil. Kısa vadeli bir düzeltme gibi duruyor açık. Yukarıya doğru bir düzeltme gibi duruyor sadece. Bunu Stok R S I'lerden bir kontrol edebiliriz şimdi. E, peki aşağı indiğimizde evet Stok R S I'ye geldiğimizde Stok R S I'de ben diyor ki bir düzeltmeye çalışmasını yapmak üzereyim diyor. E, artık benim için bu kadar yeter diyor, yükseldim diyor. Sanki benim anladığıma tekrar aşağı doğru bir hamle yapacakmış gibi duruyor. Açıkçası Mepet bu yönde pek olumlu değil benim gözümde. E, peki buraya baktığım zaman ne gözüküyor? Burada da evet ufaktan böyle negatif bölgede mavi sinyal yukarı çıkmış. Az bir şey kesmiş. Bu da hani e, çok net bir kesiş yok. Burada oluşan bulut şunun gibi kocaman bir bulut oluşsaymış şu bölgede, şu bölgede şöyle bir dik çizgi olsaymış. Belki derdik ki arkadaşlar evet kuvvetli bir sinyal ama şu anda bzzz diye minnacık o diye bağırması lazım aslında da yani çok da böyle şey değil. Olumlu bir şey değil gibi duruyor. Genel itibariyle buna baktığımız zaman burada da e, yani çok da net bir şey söyleyemiyoruz arkadaşlar. Baktığım zaman hani süreci uzun gibi duruyor. Bayağı bir, hatta bunu çizmeye bile gerek yok şu aşamada. Gereksiz bir çizgi olacak.
M P T'e baktığım zaman arkadaşlar yüz üzerinden kırk veya otuzluk bir hisse diye düşünüyorum. Şu aşamadaki durumu ile ilgili konuşuyorum. Dediğim gibi bilanço ve teknik analizine bakar, şey, bilanço ve takas analizine bakarsınız arkadaşlar. Bu benim kendi değerlendirmem. E, yatırım önerisi falan değil zaten ama yani şu anda çok da olumlu bir şey göremiyorum. Benim alabileceğim bir hisse değil. Dedikten sonra Metro Yatırım Ortaklığı başımın belası olan bir hisse. Arkadaşlar bunu ben daha önceki değerlendirmelerimde anlatmıştım. Şimdi bu hisseyi ben bir yetmiş sekizlerden falan sattım. Şuralarda düştü düştü sattım. En son bir pardon bir seksen birden sattım ama nereden sattığımı bile hatırlamıyorum. Yani elden zor kurtardık, kaçtık gittik. Bu herhalde şuradaydı yanlış hatırlamıyorsam. Şuradan itibaren toplamaya başladım. Aşağı düştü düştü düştü. Ta şuradan herhalde iki kırklardan böyle yavaş yavaş bir geldi, çıkamadık. Bu Ağustos ayıydı herhalde. Aynen öyle. dokuzuncu ay tatildeydim. Buradan geldik satamadık. Ondan sonra şuraya geldi. Tekrar satamadık. Hop, hop, hop. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığın zaman da bir e, R S I'ye bakmaya çalıştığımda R S I'ye baktığım zaman evet çok da olumlu bir şey de net bir şey, uzun vadeli baktım sadece kısa vadeli değil de. Yani e, bir toparlanma belirtisi var. Şunun altına düşmediği sürece şurada bir otuz dokuz bir kırklar var. Bunun altına düşmediği sürece arkadaşlar çok da e, kötü bir senaryo çizemeyiz. Hatta bunun hakkında kısmen de olumlu olarak e, hacimle beraber bir artış görürsek çok da iyi olur diye düşünüyorum. Neyse değerlendirmemize başlayalım. Şimdi Bollinger Bandı'nın üstünde kapatması gayet güzel. Bollinger Bandı bir elli dörtmüş, e, ortalaması elli dört yetmişmiş, bir elli yedide kapatmış. Ichimoku'nun pembe bulut oluşması olumsuz diyelim buna. Hacimle ilgili ciddi bir artış yok. E, bu da toplandığının veya alış satışa konu edildiğinin anlamına gelmiyor. E, yani isteksizlik var. Peki buraya baktığımız zaman ne gözüküyor arkadaşlar? Tekrar şunun gibi bir şapka yapabilirse, şuraya geriye ip de şapka yapabilirse önümüzdeki günlerde yani şu periyotta olduğu gibi, şu periyot, şu periyot olduğu gibi büyük ihtimalle de sekizinci dokuzuncu aylarda bir hareket yapma ihtimali var diye düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışına baktığımız zaman e, Stok R S I'ye ben yoruldum artık çok da zorlanamıyorum. Bir güç toparlanma için aşağı ineceğimmişim gibi kafasını boynunu eğmiş. Ama yukarıda aslında yorul-, yoruldum derken de böyle bekliyor. Yani kafasını iyice aşağı eğmeyecekmiş gibi şu bölgede olduğu gibi baktığın zaman, gerçi istisnası da var. Şurada bir defa görünüp çıkmış ama şurada baktığın zaman arkadaşlar biraz dinlenme molası yukarıda fazla oluyor gibi duruyor. Yani şu hareketi yapma ihtimali fazla. Gelip şurada şunu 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 şöyle biraz yataya sarıp şu bölgede olduğu gibi işte. Yani bir anda düşmekten ziyade yukarıda kıvranıyor. Uyur gezer gibi gezecek gibi duruyor. Burada evet daha önce demişiz, çizgimizi çizmişiz. Şunu yukarı doğru kırma ihtimali varsa iyidir. Aşağı kırarsa kötü ki aşağı kırmış. Evet yukarı doğru istekli, şu çizginin üzerine atmaya istekli gibi duruyor. Hani bulutun boyuna baktığımız zaman şu bulutun boyu şuradan baktığımız zaman arkadaşlar sıfır nokta kaçmış on civarlarında. Peki buraya baktığımız zaman on iki, evet daha büyük boylu bir bulut kafası görebiliyoruz arkadaşlar. Kısmen eski düşünürkenki sinyalden daha kuvvetli bir sinyal olarak düşünebiliriz bunu. Buraya baktığımız zaman e, yani aşağı doğru inecekmiş gibi davranıyor. Yukarı doğru da çıkmış. Burada aslında bir düşeni kırma da söz konusu. Şöyle baktığımız zaman Yani şuradan mı bakarız artık, öbür taraftan bakarız ama bir düşeni kırma söz konusu diyebiliriz arkadaşlar. Bu çizgiyi de gereksiz görüyorum şu anda ama düşeni kırma söz konusu. Yani metroda açıkçası önümüzdeki günlerde bir hareketlenme olma ihtimali fazlasıyla var. Dediğim gibi şunun altına düşmediği sürece bir kaçtı otuz dokuz, otuz dokuzun altına düşmediği sürece yukarı doğru olumlu çıkma ihtimali var diyebiliriz arkadaşlar. Gelelim Netaş. Netaş benim gözümün ağrısı oldu. Portföyümde de oldukça yer, iyi yer kapladı. Netaş arkadaşlar benim stratejime tamamen uygun bir hisseydi. Baktığım zaman kademeli bir şekilde aşağı doğru almışım. Yaklaşık olarak baktığımız zaman da arkadaşlar yüzde onun altına kadar düşürmüşüz. Yani on sekiz on bir, on altı on altı ve maliyetinde on altı altmış üç. Şu anda on yedi elliyi gördü ve beş nokta yirmi beş yüzde karım var arkadaşlar bunda. Portföyümün sekiz nokta elli birini oluşturuyor. Bundan zaten unuttuydum. iki hafta önce mi neydi? İki, bir yukarı, evet şunu kastediyorum. Şurada bir verdi. Buradan yukarı çıkar mı çıkmaz mı? Biz biraz şey yaptık, bekledik. Belki yarın öbür gün biraz daha artabilir. Aslında baktığım zaman on yedi yetmiş sekizi görmüş gün içerisinde ama anladığım kadarıyla on yedi elliden de kapatmış. Yukarı doğru çıkar mı çıkmaz mı önümüzdeki günlerde göreceğiz arkadaşlar. Hacim olarak da evet bir önceki hacmi geçmiş mi? Bakalım hemen kontrol edelim. Bir önceki hacim iki nokta kırk beş dört yüz elli dört bugüne kadarmış. iki nokta sıfır üç çok da geçememiş arkadaşlar. Biraz daha kuvvetlenmesi lazım diye düşünüyorum. Ama baktığım zaman trend çizgisinin üzerine çıkmaya çalışmış ve üçgenin de yukarısına doğru çıkmış. Şu ince kırmızıyla kalın yeşilin arasındaki üçgenin de üzerine çıkmış. Yani olumlu bir şey. Ichimoku'nun üst tarafında vurmuş iğne. <laughs> İnşallah önümüzdeki günlerde o iğneyi tekrar e, ziyaret ederse iyi bir şeyler olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Buradaki hedef açıkçası kısa vadeli hedefim şu tepeye, yani daha önce geçtiği tepeye on yedi doksan üç var. Ondan sonra da şu arkadaşlar. Tabi bundan önce bir ufak da bir direnç olacak ama yirmi sıfır altı ama şurada e, şu bölgede on dokuz otuz on dokuz kırklarda belkileme ihtimali var orada. Geçerse zaten uzun vadeli daha da bakalım ne gözüküyor arkadaşlar. Yani artık aha buradan da şöyle bir çanak tamamlar mı tamamlamaz mı hep beraber önümüzdeki günlerde görürüz arkadaşlar. Netaş'ta açıkçası e, benim istediğim gibi stratejime uygun bir hisseydi. Ona göre alımlarımı yaptım. Kademeli alım şekilde çok şükür inşallah meyvesini önümüzdeki günlerde alacağız. Şu anda yüzde beş almış durumdayız. yüzde beşi ona yaklaşırsa pazartesi satarım büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Ama hani şey de veriyor. Eee yukarı doğru da sinyal fazlasıyla tabii benim stratejim onu olmadığı için disiplin altına davranmak zorundayım. Dedikten sonra Lisa'ya bakalım. Lisa'yla bir sıkışma söz konusu olabilir demişiz. Fırlamış yukarı gitmiş. O sıkışmayı yukarı doğru açmış. Peki buraya baktığımızda ne görüyoruz arkadaşlar? Dans eden kardeşler gibi yan yana dizilmiş ağaçlar. Burada evet daha da var açıkçası. Yani şu dinlenme pozisyonuna gelmesine daha da var. Ee, biraz daha beklemekte fayda var. En az iki üç gün daha fayda var diye düşünüyorum bekleyen arkadaşlar için, sonucu görmek için. Burada pozitif bölgeye geçme şansı çok fazla. Ee, biraz da ve sert bir çubuk oluşmuş. Şu, şu önemli. Yani şu birinci çubuk ne kadar küçük olsa da ikinci çubuğa baktığımızda arkadaşlar bayağı bir sert çubuk oluşturmuş gibi duruyor. sıfır nokta onlar seviyesinde. Peki sıfır, bir öncekinin en yükseği kaçmış arkadaşlar?
sıfır nokta yedi yedi gibi rakam. Onun bile üstünde sinyal oldukça sert arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bakacağız nedir ne değildir diye bunu bir kontrol edebiliriz. M A C D indikatörü olumluya doğru gidiyor. Burada zaten kırmış arkadaşlar. Netaş'a baktığımızda evet benim portföyümde olan bir hisse oldukça olumlu seyredecek gibi duruyor. Önümüzdeki günler bakalım nedir ne değildir görelim arkadaşlar. Şimdi gelelim Nibaş'ımıza bakalım. Nibaş'ta durumumuz nedir arkadaşlar? Nibaş'ta hemen hızlıca bir kontrol edelim. Nibaş'ta aslında benim al sat yaptığım hisselerden bir tanesi. Elimde var mı? İlk önce onu bir kontrol edeyim. Nibaş evet çok cüzidir büyük ihtimal. Evet dört yüz seksen liralık var ve bir nokta doksan zarardayım arkadaşlar. Ortalamam kaçmış benim? sekiz nokta doksan iki. Peki sekiz nokta doksan iki evet yani çok da ciddi bir şey değil açıkçası. Hani sekiz nokta arkadaşlar bu hisse birçok şey vaat ediyor ama her ne kadar aşağı kırmış bile olsa, hatta şunu biraz daha düzeltelim. Kırmış demeyelim de şu tepelerin, evet. Şu anda aşağıda üçgen diliminin altından böyle yavaş yavaş seyrediyor gibi duruyor arkadaşlar. Önümüzdeki dönemlerde bakalım. Bence hani olumlu olacaktır. Çünkü çok hızlı bir düşüş sergiledi. Şu taban açıkçası yedi nokta yedilerde bir şey var. Destek seviyesi var. Oldukça aşağıda yani. Baktığım zaman yüzde yirmi civarında bir aşağı destek seviyesi ama düşerse orada bir destekleme söz konusu olur. O da iki bin yirmi ikinin öncesinde. Onun dışında baktığım zaman da çok kötü bir hareket değil. Yani bu tür hisselerde genelde şu hareketi yaptıktan sonra tekrar yukarıda fırlama oluyor ama hacim bunu desteklememiş arkadaşlar. Ichimoku desteklememiş, Bollinger desteklememiş. Peki onun dışında bakalım, tipik bir alsata müsait hisse yalnız onu ben size söyleyeyim. E, alsatçı arkadaşlar e, hani biliyordur mutlaka da. Burada da bir daralan üçgen söz konusu. Bunu az öncekinden genişlemekten dolayı tekrar şunu biraz genişletelim. Evet. Baktığınız zaman tam ucuca değmiş gibi duruyor arkadaşlar. Hatta şunu şöyle yanlış mı yaptık? Şöyle evet. Daha da payı var gibi duruyor arkadaşlar. Yani sanki böyle dantel örür gibi örmüş. Gayet de güzel duruyor. Ee, Nibaş. Nibaş'ta burada da aşağı düşmediği sürece sıkıntı yok. Gözüküyor Stok R S I'ye baktığımız zaman. Bu zaten yılan gibi sürünüyor ama mavi hale üst tarafta olduğu için ciddi bir sıkıntı yok. Biraz daha yakından bakalım. Evet, mavi üst tarafta gözüküyor arkadaşlar. Peki baktığımız zaman mavi sinyal yukarı yükseliş sinyali bu arada, onu da söyleyeyim. Yani videodan tam net göremiyorsanız. Burada bir aşağı doğru hafiften bir kırılım söz konusu ama çok ciddi bir kırılım değil. Yarın öbür gün toparlarsa herhangi bir şekilde bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Nibaş'ta arkadaşlar daha önce de benim alıp sattığım bir hisse, olumlu bir hisse gibi geliyor bana. Ha, yüzlerinden kaç? altmış veya elli beş diyebileceğim bir hisse. Ee, yani bir e, Netaş gibi değil diye düşünüyorum arkadaşlar. Bugünkü son hissemizde Nurol Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı diyelim ve bu videomuzu da bitirelim arkadaşlar. Nurol Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı da e, benim severek aldığım bir hisse. Daha önce ben bunu yüzde on civarında bir kar elde ettim. Şu anda sıfır nokta altmış beş zarardayım. E, çok da e, şeydir yani şu şuradan sattığım bir hisseydi yanlış hatırlamıyorum. Sonra Langırt diye düşününce şuradan gelip aldığım hisse tekrar. Hacimde bir düşüş var. Biri şuradan mal çıkarmış gibi duruyor. Onun dışında bir tepkisi mutlaka olacaktır. Ne kadar olur onu bilmiyorum ama bir tepkisi mutlaka olacaktır arkadaşlar. Hatta biraz daha yakından alalım bunu.
Ee, yani Ichimoku bulutu olumsuz. Bollinger Bandı olumlu gibi duruyor. Ee, dört nokta kırk sekiz nokta elli dört, evet. Ortası dört nokta kırk sekiz, dört nokta elli dördü işi halletmiş gibi duruyor. Yukarı doğru yukarısına kapanmış. Hacimde çok ciddi düşüş var. Onun dışında baktığımız zaman neler görebiliriz başka? Burada aşağı kırılım olmadığı sürece sıkıntı yok arkadaşlar. Olumlu gözüküyor. Yani en azından dipten olumlu gözüküyor. Yani iki üç kattan bahsetmiyorum. Benim için yüzde beş on yeterli. Buraya baktığımız zaman da e, şu düşüşlerden sonra e, yani mavi sinyalin yukarıda olması pozitif bölgeye doğru her ne kadar çok fazla mesafe olsa da e, kısa vadeli bir olumlu süreç yansıtacaktır diye düşünüyorum. E, G C I'ye baktığımız zaman da G C I'de evet arkadaşlar e, yani çok net bir şey gözükmüyor bunda da ama hani e, genel olarak baktığımız zaman beni en çok cezbeden yer neresi? Şuradaki şu hareket. Yani şuradaki şu hareket mutlak ve mutlak bir yerden tepki verir ki zaten şurada bir vermiş, ufak da bir olsa tepki vermiş. Kaça kadar çıkmış? dört nokta doksan dört. Şu andaki fiyatı dört nokta elli dört. Yani buradan e, alıp satılabilir mi? Satılabilir de. Ama hala buradan bir şansımız var diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani Nurol Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı e, uzun vadeli bir soluklama, düşüşten sonra bir soluklanma geçirmiş arkadaşlar. Yani bunun mutlaka bir e, düzeltmesi olacaktır. Ha ne zaman olacak? Sabreden kazanır mutlaka ama tabii herkes sabredemiyor. Ben de geçmişte sabredemediğim için artık strateji değiştirdim. Dediğim gibi düşen yani düşünümüz bulduktan sonra yüzde beş on karı görürüm, satarım arkadaşlar. Yani çok da kardeş olmaya gerek yok diye düşünüyorum. Eğer ki çok da aşağıda zarar ettiysem kademeli alım yaptığım için de bütün parayı ona bağlamadığım için kademeli alımdan yüz lira kaldıysam üzerine üç yüz koyar, üç yüz lira kaldıysam dokuz yüz koyar. Böyle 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 mümkün olduğunca aşağı doğru portföyümün yüzde onunu geçmemek suretiyle maliyet düşürürüm diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomda bu kadar. altıncı videoma biraz sonra devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.